Tekrar merhaba. Banished'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna dön hemen. Evet. Başlatalım. Odun stokları düşük. Onu halletmek lazım. Önceliklerimiz buralar olacak. Şöylemesine. Burası bayağı dolu. Ambar çok iyi bak. Bu seksen dokuz, bu doksan sekiz, bu on iki. Henüz on iki ama dolacak dolacak. Şu an bizim, e, taş, demir ve odun stoğu yapmamız lazım. Mezarlık stoğu yapmamamız lazım. Çünkü nüfus bizim için şu an çok önemli. Aha dur. Eyvah. Bunu on beş bin değil de on altı bin yapalım. Toplasınlar. Toplamamazlık yapmasınlar. Ve bir baby baby daha doğdu. Şimdi aslında bizim, eee, yiyeceğimiz o güzel yüzde altmış dokuzu doldu. Yiyecek bol. O yüzden acaba tarlaları birazcık ara mı versek, onun yerine toplayıcılık mı yapsak? Ama çok da değil yani, ipin ucunu kaçırmadan. Ya da mesela şu toplayıcı sayısını mı azaltsak biraz? Bir tane. Ee, hemen şuraya önceliği alın. Burayı bir an önce çünkü boşaltmaları lazım ama bu da yetmeyecek. on yedi bin yap. Vay be, maşallah maşallah. Evet, biri daha yaşlılıktan gitti. Acaba diyorum bunu da mı açsak? Hmm.
Aslında yavaştan şunu açmak lazım ama iyi stok yapmam lazım. Ticari liman var. Ee, evler var. Aa, bunun da açılması lazım aslında. Bunu açın. Yangın çıkarsa mahvolabiliriz. Şuraya da hemen yol çek. Taş stokları düşük. Tabii düşük. O zaman önceliği buraya kaydırıyorum. Herkes orayı toplasın. Vefat edenler var. Acaba diyorum bu orman locasını dörtlesem mi? Şöyle yapalım. Artık buraya orman locası yapmak şart. Ama şuraya doğru mu yapsak? Neyse biraz toplasınlar da acele etmeyeceğim. Bir bakalım, yer ayarlayayım. Mesela sonrasında şöyle olabilir. Yolu da uzattıktan sonra bir daha bakıyorum. Evet, bu şekilde iyidir. Durduruyorum ama bunu.
Şimdilik buraları kapatıyorum. Ee, bir mevsimliğini en azından kapatıyorum. E, burayı da kapat. Çiftçileri sıfırla. Çiftçi olmasın. Şimdi toplayıcılığa birazcık, daha doğrusu işçiliğe, e, ağırlık verelim. Buraları toplasınlar. Ve bir baby baby daha doğdu. Sekiz. Sekiz bebek var iş gücüne katılmayı bekleyen. Aslında sonrasında, e, buraları da sıyırmaları lazım. Bak buradan başlayıp böylemesine sıyırmaları lazım. En azından buraya kadar. Evet, iki baby daha doğdu ve bir tanesi işe başladı. Hadi buraya öncelik verin. Şöylemesine herkes oraya koşsun. Saldırın. Balıkçılar iyi çalışıyor. Alet, edevat, kıyafet iyi. Ve bir Kammi diye bir baby daha doğdu. Kammi Kammi. Ve bir baby daha. Bir tanesi de işe başladı. Şu an on üç tane işçimiz var. Hadi bakalım, güzel. Sömürüyor musunuz buraları? He? Aa, biri vefat etti. Aslında Şurası şöyle uzasın. Ee, buraya da bir depo alanı lazım. Oraya kadar gitmesinler. Ve biri daha vefat etti. Bakalım yirmi beş. Ama bence iyiyiz. on yedinci yıldayız. Ee, kötü olduğunu düşünmüyorum. Şuraya niye öncelik vermiyorsunuz? Herkes nerede? Niye buraya gelmiyor kimse? E hadi ama. Essi diye bir çocuğumuz daha yetişkin oldu ve işe başladı. Şu alandan bahsediyorum. Hadi ama çabuk. Heh, nihayet buraya geldiler. Tam gelmemişlerdi. Herkes nerede? Tamam, ben bu görevleri iptal ediyorum. Bu böyle olmayacak. Tamam, şimdi yeni görev geliyor.
Kaynakları topla şöylemesine ve buraya öncelik ver böylemesine. Hadi on bir kişi artık buraya saldırırsınız herhalde. Yani daha neler? İlla on x mi yapmam lazım? Hadi on x yaptım. Şu ya istediğim yer burası. Heh. Allah Allah, istediğim yer burası ya. Nihayet gelebildiler. Aa. Demek ki aslında hata biraz da bende. Herkes şehrin her tarafına yayılmış. Kuyu tamam. Sonra herkes topladığını buraya getirirse daha çabuk olacaklar. Lütfen. Aa, ama öyle bir tane kırıp kırıp gitmeyle olmaz. Mesela bak şunlar da iptal. Tek istediğim şurası ya. Heh, nihayet. Tamam, şimdi başlayın. Buradaki görevlere de geliyorlar. Ve bir baby baby daha doğdu. Güzel, randımanlı gidiyor şu anda. Bu ne? Deri galiba. İyi, o da var. Bu niye çalışmıyor acaba? Evet, inşaatçıyı boş verin. Burada bizim bir iki sene stok yapmamız gerekecek. Bol miktarda.
Şu neymiş? Kömür. Kömür yok. Evet. Burayı boşaltırsak burada da bir şey yapacağız. Ee, işte nedir o? Avcı kulübesi oymuş buymuş, hepsini, ormancı locası, hepsinden yapacağız. Önce burayı bir temizleyelim. Sonra ağaçlandıralım. Locaları oluştururuz. Daha vefat edenler var maalesef. Yaşları ilerlediği için. Bak bunların çocuğu olmuş. Yazık, bu on dokuz yaşında tek mi kalmış? Yok. Ee, bilemedim. Karınca sürüsü gibi saldırdılar. Ama ancak. Bura öncelikli. Yiyeceğe daha yüklenmiyorum. Çünkü hala, e, toplamaya, avcılığa, balıkçılığa falan devam ediyorlar. Tarlaları, bahçeleri sonra açmayı düşünüyorum. Şöyle bir on binin sekiz bin altına inerse. Şu an on sekizinci yıldayız. Taş, toprak, demir ne bulursanız toplayın, ne bulursanız. on iki alınca böyle oluyor. Ve bir baby daha doğdu. Hadi bakalım.
Aslında sanki şunlar çok fazla ya. Şu çok fazla mesela. Bunu üç yüz yapsak nasıl olur? Bu da mesela otuzda kalsa. Bu da mesela, e, otuzda kalsa. yirmi bile olabilir bence. Evet, e, hop. Eyvah diyecektim. Evet oldu. Bir kişi daha vefat etti. Yaşlıymış. Bunların sağlık seviyesi niye mesela böyle? Niye öyle? Geyiğe tıklıyormuşum. Vatandaşım geyik. Evet. Hemen buraları halledelim. Bir baby daha doğdu. İyi, bayağı bir sıyırdılar. Bizim daha çok stok yapmamız gerekecek. Şimdi şuraları da sıyırın. Şöyle mesela de sıyırın yani. Ve önceliği de şöylemesine yapın. Bu alanı boşaltmadan olmayacak.
Bir baby daha, on iki bebek var şu an sırada bekleyen. Eyvah eyvah. Onlar sonradan çok fena bir nüfus patlamasına sebep olacaklar. Nüfusu kontrol altında tutmak bu oyunda çok sıkıntılı. Az ev yapsan az ürüyorlar. Ölenin yerine birisi geçemiyor. Çok ev yapsan yiyecek tüketim sorunu oluyor. Yani çok dikkatli gitmek lazım. E, herkes nerede? Burası bayağı doldu. Şöyle bir orman locası olabilir aslında buraya. Ama öncelik buralarda tabii. Yiyecek hala on beş civarı, on beş bin civarı. O nedenle hala dokunmuyorum. Burada bir dursun. Bu yolu yapalım. Şöyle. Şöyle bir sıra daha ilerletelim. Ve buraya öncelik verelim. Bir bebek daha doğdu. Vay be, bu evlere ne oluyor? Maşallah. İyi iyi. Her, her evden en az beş çocuk bekliyoruz. Bu oyunda böyle.
Şu an hava yetmiş beş derece. Yaz sonunda yetmiş beş derece. İyiymiş. Yazın ortasında en sıcak zamanlarda kaçtı acaba? Düşünemedim. Bunun kapsama alanı buraya kadar. İyi, orayı sonra toplatsak da olur. Önemli olan şurayı almaları. Bak burayı almaları önemli olan. Daha bebekler doğuyor. on üç bebek var. Büyüyenlere ek olarak yani. Mala diye bir... Maya mı? Mala mı? Mala diye gördüm. Evet, taş lazım, demir lazım. Bu stoklar bittikten sonra bir bebek daha doğdu. Ee, çay ama ne, ne çayı be? Taş ocakları yapmamız lazım. Demir, kömür madenleri yapmamız lazım. Bir daha vefat etti. Çay. Çay dedim. Burayı bir temizleyin. Balıkçımız vefat etti. Kamile başladı işe yetişkin olarak. Çıra stokları mı düştü? Halledersin ya. üç yüz çok mu az oldu? Yo. Halledersin, halledersin. Niye öyle birden düştü acaba? Yapmayı mı bıraktı bir ara? Bunlar şimdi üşümeye mi başlar acaba? Ben bunu dört yüze çıkarayım. Tam bitemedi. Buraları da alın. Yani buraları şöyle bir alın.
Bir daha vefat etti. Toplayıcı yaşlıktan gitti. Emekliliğini istedi. Yapacak bir şey yok. Evet, bu bölüm birazcık toplayıcılık yapmakla geçti. Ama yapacak bir şey yok çünkü oyun bunu gerektiriyor. Şimdi şuraya öncelik veriyorsunuz. Yani bunun alanına girmesin artık ve bunu açabiliriz. Şimdi buna öncelik verin. Balıkçımız gitmiş. Öncelik. Ve bir tane de, e, iki tane de işçi yapıyorum. Şey, inşaatçı yapıyorum. Orayı hemen bitirmeleri ümidiyle. Evet, bunlar buraları böylemesine toplamaya devam etsinler. Kamile balıkçı olmuş Kamile'miz. Ay burnum kaşındı. Evet, burası tamamlama, tamamlam, tamamlanana kadar bu bölümü de sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Instagram sayfamıza ve Twitch yayınlarımıza da davetlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.